Hayat bayram olsa her zaman için söyleyeceğimiz tek sloganımız bu. Hayatın bayram olabilmesi için iyi yaşamamız lazım. Ama iyi yaşamanın formülü işte bu çocuklarda saklı. Sevgili çocuklarımız, isimlerini alalım tekrar.
Yağmur.
Ve
Elanur. Sait.
bakın, iyi yaşamanın formülü bakalım neymiş?
Bir dünya bırakın biz çocuklara ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Yaşamak gerekiyorsa eğer çocuk oyunu gibi olsun. Dünyayı kardeşlik dallarından uçan kuşlar doldursun.
Bir dünya bırakın biz çocuklara. Yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya verin çocuklar. El ele el ele gelin çocuklar.
Alkış, alkış, alkış. El ele vermeliyiz. Birlik içinde olmalıyız sevgili çocuklar. Bizim Çocuklar ve Barışcan devam edecek. Sakın ha bizden ayrılmayın.